Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Kış hazırlıkları devam ederken benim yıllardır yaptığım 2 yıl bile kalsa asla bozulmayan şeftali konservemi yapıyorum. Bu konserveleri anında sunabileceğiniz şeftali kompostosudur. İsterseniz yine anında konsantre meyve suyuna dönüştürebilirsiniz. Daha birçok alanda kullanabileceğinizi videomda anlattım. Şeftali konservesi ve püf noktalar için haydi buyurun tarife. Arkadaşlar, burada 3 kilo şeftali kullanıyorum. Mümkün olduğunca sert şeftali tercih edin. Şimdi bunların kabuklarını bıçakla ya da bir soyacakla soyup tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Kabuklarını da özellikle ayrı bir tencereye koyuyorum ki kabukları da ziyan olmayacak arkadaşlar. Ben onlarla marmelat yapacağım. Ama sizler isterseniz içine başka meyveler de koyarak ya da sade olarak meyve suyuna da dönüştürebilirsiniz. Bu kabuğunun da inanılmaz güzel bir rengi oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi soymuş olduğum şeftalileri önce elma dilimleri elde etmek için ikiye bölüyorum. Burası tamamıyla sizin tercihinize kalmış. İsterseniz böyle yarım ay şeklinde çekirdeği çıkarttıktan sonra bırakabilirsiniz. Ya da elma dilimleri şeklinde bırakıp konservenizi o şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bunları küçük küçük parçalara ayırıyorum. Konservemi açtığımda hemen anında kaseme koyduğumda direkt kompostom hazır oluyor. Ya da meyve konsantresine çevireceksem de daha sade, daha çabuk yapabiliyorum. Bu içindeki pembe kısmı da bırakabilirsiniz. Ben onları alıyorum. Dediğim gibi siz almayabilirsiniz. O içindeki pembemsi kıvamını istemiyorum açıkçası. Böyle kompostomda da meyve suyumda da sade bir renk olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, çekirdeklerim çöpe gidiyor. Kabuklarımı kullanacağım dediğim gibi. Bu kavanozlarım 550 milimlik kavanozlar. Şimdi şeftalilerimin tamamını bunlara boşaltıyorum. Arkadaşlar 600 milimlik bir kavanozda kullanabilirsiniz. Hem şeker ölçüm hem şeftali ölçüm o kavanozları da kaldırır. Bunlar salça kavanozuydu. Kağıtlarını temizledim. Ama tabii ki mutlaka kapak sıfır olmalı. Bunu niye anlatıyorum? Birazdan söyleyeceğim. Şimdi şeftalilerimi kavanoza yerleştirdikten sonra şöyle sert bir zeminde birkaç defa vuralım ki şeftaliler iyice dibe çöksün. Onları çok fazla hava kalmayacak bir şekilde bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bu kalan şeftalileri de sıkıştıra sıkıştıra yine dediğim gibi üzerine ekledikçe dibe vurun, onlar alta doğru inecektir.
Arkadaşlar, geçtiğimiz yıllarda bir arkadaşla konserveler hakkında konuşuyorduk. Konserve yapılacak kavanozların sıfır alınan kavanozlarla yapıldığını söyledi. Ben de yanlış bilenlerin olabildiğini düşünerek dışarıda kavanozda muhafaza edilerek satılan, yani almış olduğunuz garnitür kavanozu olur, salça kavanozu olur, bal kavanozu olur. Bunun gibi kavanozları atmayın kullandıktan sonra. Büyüklükleri, küçüklükleri hiç önemli değil. Bunlarla rahatlıkla konserve veya turşu yapabilirsiniz. Ağız kısımları hepsinin genelde aynı. Önemli olan büyük kapakta satılıyor arkadaşlar, küçük kapakta satılıyor. Onlara uygun kapağı seçip sıfır kapak kullanmak. Arkadaşlar, şeftalilerimin tamamını kavanozlarıma yerleştirdim. Şimdi şekerli bir su hazırlamam gerekiyor. Bunun için 1 su bardağı şeker ve 1 litre suyu hemen ocağıma götürüyorum. Burada şekeri kaynatmayacağız arkadaşlar. Şekerin erimiş olması yeterli. Bakın şeker eridi. Şöyle bir tık tık tencere göbek attığı an hemen üzerine 2 yemek kaşığı limon suyunu sıkıyorum. Yine aynı şekilde limon suyunu sıktıktan sonra şöyle bir karıştırıp 1 dakika kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Hemen sıcak sıcak şeftalilerimizin üzerine koyuyoruz. Yani şerbet hazırlamadık arkadaşlar, şekerli su. Şimdi bu şekerli suyumuzu sıcak sıcak şeftalilerimizin üzerine boşaltıyoruz. Böyle kavanozun boğum yerine gelene kadar şerbetin tamamını boşaltalım. Bu şeker oranı da bu şeftali ölçüsüne göre gayet ideal arkadaşlar. Çok şekerli değil. Zaten şekerli isterseniz de onun çözümü var. Kompostoda da meyve suyunda da birazcık şekerli su yapıp ilave etmeniz yeterli gelecektir. Ama bizim gibi az şekerli sevenler için bu ölçü tam. Şimdi kavanozları bildiğiniz klasik yöntemle 2 geri 1 ileri yapacak şekilde sıkıca kapatalım. Arkadaşlar, burada size önemli bir ayrıntı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kavanozun kapağı tık tık boşa dönüyor. Bu kavanozun kapağı hasarlı. O yüzden ben bunu değiştirdim. Yerine tekrar yeniden kapak koydum. Şimdi burada 5 litrelik tencerem var. Onun içine kavanozları yerleştiriyorum. Arkadaşlar, ben yıllardır bu tencerede yaptığım için tenceremin tamamına kavanozlarım sığıyor. Ama sizin tencerenizde kavanozları koyduğunuzda boşluklar kalıyorsa altına bir mutfak havlusu yerleştirmenizi öneririm. Şimdi tenceremin yarısını geçecek kadar su ilave ettim ve şu anda yarım saattir kaynıyor. Orta kısık derecede yarım saattir kaynıyor. Kapaklar şişti.
Ve su tamamıyla soğuyana kadar kapaklarım iyice içine çekmiş olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapaklar tamamıyla içine çökmüş. Vakumlanma işlemi başarıyla gerçekleşmiş. Olur ya içlerinden bir kapak hala kabarık duruyorsa onu mutlaka buzdolabına kaldırın. En kısa zamanda tüketmenizi öneriyorum. Kışlık için kilerimizde saklayamayız. Şeftalilerim harika gözüküyor. İnanın her bir kavanozdan 6 kase en az komposto rahatlıkla elde edebiliyorsunuz. Kaşıkla istediğim kadarını koyuyorum. Üzerine yalnızca duru su ekleyip soframa yerleştiriyorum. Bana kurtarıcı hazırda bir yemek olmuş oluyor. Tabii ki yalnızca şeftali kompostosu ve meyve suyu olarak değil, tartlarda, cheesecake'lerde, muhallebinin üzerine yaptığımız jöle olarak da bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın suyun berraklığına, sadeliğine, güzelliğine. Dediğim gibi şeker oranı bizim için gayet iyi. Siz az bulursanız biraz şekerli su ilave edersiniz. Şimdi kalanını da size göstermek için hemen şöyle blenderımı sokuyorum ve meyve konsantresi elde ediyorum. Bardaklara ister konsantre şeklinde boşaltın, isterseniz sürahinizde hazırlayın arkadaşlar. Şöyle kıvamını, yoğunluğunu görüyorsunuz. İsterseniz üzerine bir limon sıkın. Yalnızca duru su ekliyorum, buz parçaları ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Meyve suyum da hazır. Bu ölçülerle aynı şekilde kiraz yapabilirsiniz, erik yapabilirsiniz. Birçok çeşit meyveyi aynen bu şekilde uygulayarak harika kompostolar hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Kış için inanın hayat kurtarıcı dediğim tariflerim arasında. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.